Ey göklerdeki babamız, sana teşekkür ve hamd ediyoruz. Bize olan inayetin, sevgin ve merhametin için. Bugün bir kez daha sana teşekkür ediyoruz. Bizim uğrumuza feda ettiğin canın için, çarmıh üzerindeki o büyük sevgin için, alçak gönüllülüğün için sana şükrederiz Rab. Bugün yüreğimizi değiştir ya Rab. Yüreklerimizde sana ait olmayan her ne varsa işte bugün senin önüne getiriyoruz ya Rab. Bizleri temizle, bizleri yıka, bizleri yont ya Rab. Bizleri şekillendir kendi isteğine göre. Daha çok sevgini üzerimize dök. Yüreğimizin derinliklerinde senin sevgin egemen olsun diye yalvarırım. Rab, kutsal ruhunu üzerimize dök. Önce gözlerimize dokun. Öyle ki sadece sana bakabilelim. Ellerimize dokun ya Rab. Ellerimizi sana kaldırabilelim Rab. Ayaklarımızı yıka ya Rab. Ta ki senin sadece yolunda yürüyebilelim ve senin ardınca yürüyebilelim. Rab, bütün sıkıntıları, bütün sorunları, bütün zorlukları bugün sana bırakıyoruz. Ve yüreğimizdeki esenliğini, sevincini, bereketini tamamla diye yalvarırız ya Rab. Ve bütün hayatımızı senin ellerine teslim ediyoruz. Yaşayan ve diri olan biricik oğlun İsa Mesih'in ismiyle diliyorum Baba. Amin.